Sabah namazını kılmadın, evden çıktın. Uğurlar olsun, sen koruma kaldırıldı. Senin üzerinden koruma kaldırıldı. Sabah namazını kıldın, korumanın yüzde sekseni üzerindedir, yüzde yirmisi eksiktir. Neyle? Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim. Üç sefer okuyup Huvallahüllezi Haşr suresi son üç veya dört ayetini okumazsan akşama kadar korumanın yüzde sekseni var ama yüzde yirmisi yok. Delik var orada. Delikten girer. Bela, terslik, ucubet, gariplik, hep her şey bulaşır. Efendimiz öyle buyuruyor. Kim bu üç defa bunu okur da Haşr suresinin son ayetlerini okursa akşama kadar ibadetteymiş gibi sayılır ve o koruma altına alınır. Ben bir gün okumadım bu şeyi, camide mi? Nerede dedik bilmiyorum. Gittik Margaretengürtel'de, sırf bak bunu iyi biliyorum, Allah biliyor. Bu vallahi öyle aceleden okumadık. Param var mı?